İç mekanlar gerçek hayatta bir miktar ışık süzülmesi bu şekilde olsa bile dışarıda resimleri veyahut da manzarayı veyahut da karşıdaki binayı görebiliyorsunuz. Şimdi bu etkiyi nasıl oluşturabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle bu işlem için ön görünüşe geçiyorum. Front görünüşe yani. Klavyeden G harfine basarak buradan ızgaraları kapatıyorum ve F3'e basıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi pencerelerimiz buradaki arka görünüşte. Bir daha dönersek daha net olarak görünecektir. Z yapalım. Pencerelerimizin olduğu bölüm burası. Ben bunun tam aksi yönüne geçmek suretiyle, yani ön görünüşe geçmek suretiyle buradan bir tane plane oluşturacağım. Ve bu plane üzerine resim giydirmek suretiyle sanki bu mekanın karşısında bir bina varmış gibi bir etki oluşturacağız. Öncelikle bir tane plane oluşturuyorum. Create kısmından plane'i genişliğini ayarlayalım, büyüklüğünü. Büyüklük olarak yeterli gibi. Buradaki segment sayılarını değiştireceğim. Düşeyde sadece segment bırakıyorum. 30 tane segment olsun. Yatayda segmente ihtiyacımız yok. Ardından üst görünüşe geçiyorum. Ve burada oluşturduğum plane nesnesini taşıyorum. Penceremizin tam karşısına gelecek şekilde konumlandıracağım. Buna bir de bend modifiyeri uygulayarak bunu bir miktar kavisli hale getireyim ki böyle düz olduğu zaman tam olarak algılanmıyor. Yani belli bir sanki bir küre havası verir gibi belli bir eğim vereceğim. Bend modifiyeriyle. Buradaki aksları kullanarak X aksında bir miktar bu şekilde eğim veriyorum. Ve böylece iki pencerede de belli bir açıda görmüş olacağız resmi. Şimdi boş bir slota geçiyorum. Buraya arka cephe diyelim.
Ve Diffuse kanalından bir tane resim atayacağım. Diffuse kanalının yanında bulunan butona tıklayarak buradan Show in Quilter demek suretiyle Maps'leri görüyorum. Maps'lerin altında standart Maps'lerden Bitmap Maps'ini seçiyorum. Ve bir tane resim atayacağım. Bu resim için materyal arşivime gidiyorum. Buradan kaplama arşivi, kaplama ve doku arşivi diyelim. Bina cephe resimleri ve buradan büyük resimler halinde gösteriyorum. Ben bir tane resim seçeyim. Karşıda sanki bina etkisi, bina varmış gibi bir etki oluşturacağız render esnasında. Evet, şimdi hangisini seçsek diye bakıyorum. Biraz daha gerçek. Bu uygun gibi. Buradaki resmi seçiyorum. Ardından bunu oluşturduğumuz bu resmi buradaki plane'e atıyorum. Ve plane üzerinde göster diyorum. Buradaki Show Shade Material in Viewport demek suretiyle. Şimdi orbit ile döndürdükten sonra bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere oluşturduğumuz materyali plane nesnesi üzerine attık. Şimdi kameraya, Vray kameraya geçerek render alayım. C ardından Vray kamera 1 diyorum. Arka plandaki resmi şu anda görüyoruz. Camlarımız geçirgen olduğu için arka tarafta artık net olarak görüyoruz. Ve bunu render alalım. Az önce içeriye sadece bu noktada yoğun bir ışık hüzmesi giriyordu. Şimdi arka tarafta sanki karşı tarafta, yolun karşı tarafında bir bina varmış gibi bir etki oluşturacak. Böylece iç mekan renderimiz daha gerçekçi görünecek. Çünkü gerçek hayatta da böyle. Eğer pencerenizde perdenizi çektiğinizde karşı taraftaki binayı görürsünüz veyahut da manzarayı görürsünüz. Şu anda bunu net olarak görüyoruz. Pencere kısmında daha net olarak ortaya çıktı. Karşı taraftaki binayı bu şekilde görebiliyoruz. Hem burada pencereden sızan ışın oluşturduğu o etkiyi, yoğun o ışık etkisini, ışık patlaması diyelim artık, o etkiyi de ortadan kaldırmış oluyoruz bu yolla.